Şimdi sizlere tarihten bir rivayet nakletmek istiyorum. Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu Cengiz'in torunu Hülagü Bağdat'ı ele geçirip şehri baştan sona yağmalar. Kimi kaynaklar bu yağmada iki yüz bin, kimi kaynaklar dört yüz bin kişinin katledildiğini söyler. Bağdat'ın her biri asırların emeği olan camileri, sarayları, kütüphaneleri Hülagü'nün ordusu tarafından yerle bir edilir. Şehrin dışında karargahını kuran bu zalim hükümdar haber gönderir ve o beldenin en büyük alimiyle görüşmek istediğini söyler. Tabii hiçbir alim Hülagü'nün karşısına çıkmak için gönüllü olmaz. Sonunda Kadıhan isminde daha sakalı bile terlememiş genç bir medrese hocası bu görüşmeye gitmeye gönüllü olur. Çok ilginç. Yani bunu hassasiyetle dinlemenizi istiyorum. Giderken yanına bir deve, bir keçi, bir de horoz alır. Hülagü'nün karargahına varır. Genci tepeden tırnağa süzen Hülagü, genç alime karşıma çıkarmak için bula bula seni mi buldular diye sorar. Kadıhan görüşmek için iri birini istiyorsan dışarıda bir deve var. Sakallı birini istiyorsan dışarıda bir keçi var. Sesi gür birini istiyorsan da dışarıda bir horoz var, istediğini çağırtabilirsin diyor. Hülagü karşısındakinin boş biri olmadığını anlayınca söyle bakalım der. Beni buraya getiren sebep nedir? Genç alim cevap verir. Çok anlamlı. Seni buraya bizim amellerimiz getirdi. Allah'ın verdiği nimetlerin kıymetini bilemedik, zevk ve sefaya daldık. Makam, mevki, mal peşine düştük. Allah da nimetlerini geri almak üzere seni gönderdi.
Bunun üzerine Hülagü, peki beni buradan kim gönderebilir diyerek ikinci sorusunu sorar. Bu da enteresan. Kadıhan cevap verir. Özümüze döner. Bize verilen nimetlerin kıymetini bilir. Birbirimizle uğraşmaktan vazgeçersek işte o zaman sen buralarda duramazsın. Kardeşlerim, ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Birbirimizle uğraşmayı bırakacağız ve birbirimizi